Şimdi Brüksel'in bu tür bir tehdit altında olduğu biliniyordu. Yetkililer bununla ilgili olarak zaten zaman zaman alarm verici bilgiler ve hazırlıklarını devam ettiriyorlardı. Ben de doğrusu Abdüsselam'ın yakalanması, onun konuşacak olma ihtimali ile bağlantılı olarak hali hazırda eylem yapma hazırlığı içerisinde olan DAEŞ hücrelerinin biraz da erken harekete geçerek bunu yapmış oldukları kanaatindeyim. Ama tabii daha spesifik bilgiler ortaya çıktıkça bu görülecek.
Evet.
Şimdi bunun hani nasıl bir düzlemi var derseniz, mesele bu Suriye İç Savaşı'nın gelmiş olduğu noktada yabancı savaşçılar dediğimiz, yani özellikle Fransa ve Belçika'dan bu savaşa gelen insanların geriye dönme konumunda ne kadar tehlikeli olabileceklerini gösteriyor. Çünkü bunlar çok ciddi bir radikalleşmeden geçiyorlar. Savaş sahasına geliyorlar. Orada savaşmayı öğreniyorlar. Bombalar vesaire, bunları saklamayı. Bütün bunların hepsini öğrendikten sonra Avrupa ülkelerine, başkentlerine gittiklerinde siz güvenlik önlemlerinizi ne kadar artırsanız arttırın, ki burada güvenlik zafiyeti var, onu da konuşacağız mutlaka.
Evet.
Bu canlı bombaları engellemeniz o kadar kolay değil. Burada en vahim olanı bunun havaalanı ve metroda olmuş olması. Çünkü gündelik hayatın en fazla etkilendiği yerler buralar. Yani gündelik hayatı boğmak isteyen, insanları büyük bir korku içerisine salmak isteyen bir terör hadisesiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu bütün insanlığın meselesidir, bütün başkentlerin, büyük şehirlerin meselesidir. Dolayısıyla ha Brüksel'de patlamış, ha İstanbul'da patlamış, ha Ankara'da patlamış. Bu global olguya tüm insanlık olarak, Türkiye ve Avrupa Birliği olarak baktığımızda da tüm Avrupa olarak birlikte bir tepkinin verilmesi gerekiyor. Kapsamlı bir politika oluşturulması gerekiyor.